Herkese merhaba, bugün sizlere yirmi yedi Ocak haftasının astroloji gündeminden bahsetmek istiyorum. Pazartesi ay gününde Oğlak'ta ilerleyen ay gün genelinde çalışkan, disiplinli, soğuk mesafeli bir ruh hali verirken konuşmalarımızda keskin kırıcı tavırlardan, abartmaktan, fanatikçe fikirlerimizi savunmaktan kaçınmalıyız. Ev ve aile kurumunu, güvenliği, çocuklarımızın güvenliği, beslenme, tarım hiç bu kadar gündem olmamıştı. Sağlıklı besine ulaşmakla ilgili halkın sağlığını ilgilendiren konular gündem olacak ayrıca. Sokak hayvanları sağlık kuruluşlarıyla da ilgili hayli sansasyonel haberler duyulabilir. Aşk ilişkilerinde hayli tutkulu, çekim kuvveti yüksek ilişkiler kurulabilir, güzel vakitler geçirilebilir. Akrepte, yengeçte ve balıkta gezegeni olanlar için uzun vadeli bir birlikteliğe bile dönüşebilir bu ilişkiler, neden olmasın. Ayrıca hiç de normalde ya bu benim tipim değil ama nasıl oldu da bu birliktelik başladı diyebileceğiniz insanlarla birlikte olma, onlara karşı bir çekim kuvveti hissedebilirsiniz ayrıca. Çok büyük ilham gelebilir, bunu maddeleştirmek, ortaya dökmek bir sanat eserine can ve emek adına da kullanabilir, yaratıcılığınızı ön plana çıkarabilirsiniz. Gayrimenkul, barınma gibi konularda daha ileri teknolojik ya da toplumun menfaatine girişim haberleri duyulabilir, alternatif çözüm önerileri geliştirilebilir. Salı Mars gününde de Oğlak'ta ilerleyen ay bugün Merkür'de burcunu değiştirerek Kova burcuna geçiş yapacak ve bizlerin düşünme, konuşma, iletişim şeklimiz, olayları değerlendirme bakış açımızı kökten değiştirerek daha hümanist, ütopik, sıradışı, marjinal, yaratıcı, bütünsel toplumun yararına bir bakış açısı kazandıracaktır. Gittikçe ilerleyen bir Kova burcu yoğunluğunu arttıracak. yirmi dokuz Ocak'ta gerçekleşecek olan Kova'daki yeni ayın ayak seslerini bizlere yansıtmaya başlayacaktır. Bugünün en problemli gezegeni Mars diyebilirim. Gerçi bütün kış sağ olsun. Bütün sıkıntılarının çoğunu o çıkarttığı için hep bir kaza, öfke patlaması, sinir krizi yaşatma potansiyelli olaylar yaşatacak sağ olsun araçlarla ilgili. Yeni projeler, ilerlemeler kaydedilebilir ya da araç piyasasını rahatlatıcı atılımlar yapılabilir ve haberleri duyulabilir. Orta öğretim kurumları ile ilgili konular mevzu olabilir. Yeni gelişmeler, iyileştirici, geliştirici çalışmalar dikkat çekiyor. Ayrıca iletişim, ulaşım, her türlü ulaşım yolu, özellikle hava yolları önem kazanabilir. Geliştirici projeler haberleri duyulabilir. Çarşamba Merkür gününde Kova burcunda bir yeni ay yaşayacağız. dokuz derecede gerçekleşecek olan bu yeni ay aile, yuva, beslenme, tarım, gıda, güvenlik, çocukların korunması konularını gündem yaparken, ayrıca bankalar, krediler, borçlar, vergiler konuları da bolca meşgul edecektir. Bizi kaçırılma, zorla alıkonulma, zulüm görme gibi olayları ortaya dökülmesi mevzu olabileceği gibi parayı da bolca konuşacağız. Ama etik ve ahlaklı olmak, yalan, iftira konularına, sadakat konularına çok dikkat etmeliyiz. Ayrıca ay düğümlerinin de yer değiştirdiği ilk yeni ay olma sebebiyle olanı kabul etmek, akışta kalmak, çok takıntılı ayrıntılarda boğulmamak.
Bütünü görebilmek bu dönemin misyonu olacaktır çünkü kuzey ay düğümü olmak bunu gerektirir. Aman sakın yanlış anlaşılmasın, Başak'ta güney ay düğüm olması sakın çalışmayalım öyle ilahi olandan her şeyi bekleyelim demek değil, aksine mücadele etmek ama vakti gelmeyen ya da olgunlaşmayan hiçbir şeyin olmayacağının farkında olarak hareket etmek, ısrarcı inatçılık yapmadan devam edebilmeyi bilmek gerekli. Perşembe Jüpiter gününde ise Kova'daki etkiler devam ederken ticaret yapmak adına kredi başvuruları yapılabilir, para piyasaları ile ilgili beklenmeyen olaylar, hareketlenmeler yaşanabilir. Bu dijital paraları da mercek altına almakta, hava yollarıyla da ilgili kazalar, hava durumuyla da ilgili beklenmeyen hava olayları yaşanabilir. Cuma Venüs gününde ise Balık burcuna geçiş yapan ay bizlere daha duygusal, daha empatik, ruhani, kendimizle baş başa kılamak, su kenarında vakit geçirmenin iyi geleceği bir gün. Sağlık alanında iyileştirici, ilerletici projeler, girişimlerin haberleri duyulabilir. Bugün şanslı bir gün. Ama kaçırılma olayları, başkalarından zulüm görme gibi olumsuz olaylarında olabileceği gözden kaçırılmamalı. Astroloji, astronomi gibi konularda güzel haberler duyulabilir. Sağlık alanında eksik bırakılan konuların yeniden gündeme gelerek eksiklerin, yanlışların düzeltilmesi, iyileştirilmesi, aynı şekilde sokak hayvanları ile ilgili ve evcil hayvanlarla ilgili düzenlemeler, düzeltmeler yapılabilir. Ortaklıklarda, ilişkilerde hayallerimizin ilişkisini yaşayabilir, uzun süren ilişkilerde telafi etmek adına girişimlerde bulunulabilir. Cumartesi Satürn gününde ise balıkta ilerleyen ay ilişkilerde hayallerimizin aşkını bulmakla alakalı fazla ütopik olmayacak şekilde idealize etmemeye çalışılmalı. Aşk, sevgi ihtiyacı hiç bu kadar fazla olmamıştı. Evrensel sevgi, ilahi olanla bağlantının kuvvetli olacağı bir zaman dualarımıza, ağzımızdan çıkan sözlere çok dikkat edin. Gerçekleşebilir. Aile, ev, konutla ilgili iyileştirici, geliştirici, kolaylaştırıcı yatırım fırsatları olabilir. İlişkileri yapılandırmak, onarmak, telafi etmek, düzeltmek adına fırsatlarımız olabilir. Eskide kalmış, yaşanmış kırgınları düzeltmek adına faydalanın derim. Gruplarda, arkadaş çevrelerinde yaşanabilecek ani ve beklenmeyen olaylarla karşılaşabilir. Özellikle eril figürlerle ilgili olabileceği gibi uçak, hava yolları, yapay zeka, dijital dünya ile ilgili olan dışı beklenmeyen olaylar yaşanabilir. Ani hava değişimleri, yer sarsıntıları olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Pazar Güneş gününde ise Koç burcuna geçiş yapan ay girişimci, fevri, hızlı düşünmeden biraz kırıcı bir enerji içinde olabileceğimizin yanı sıra dünkü duygusal enerjinin devam ettiği bir zaman olacaktır. Bankalar, krediler, aile içinde miras olaylarında kısmetli olabiliriz. Hakkımızı alabileceğimiz bir gün. Akrepler, balıklar ve yengeçler hayallerindeki eşleriyle tanışabilirler. Çevrelerine iyice bakınsınlar, belki de çok yakındadır. Neden olmasın? Dijital paralarla ilgili gelişmeler olabileceği gibi yapay zeka, uzay teknolojileri, sağlık alanı ile entegre bilişsel teknoloji haberleri bu dönem son derece hız kazanacaktır. Genel olarak bu hafta Merkür'ün yani iletişim, ulaşım, haberleşme gezegenimizin burç değiştirmesi, Kova burcuna geçmesiyle, Kova burcundaki gezegen yoğunluğunun artması ile bu konuların gündemimizi haylice meşgul edecekken, ayrıca yirmi dokuzunda gerçekleşecek olan Kova yeni ayı ile ortaya dökülecek, görünür olmaya başlayacaktır. Ayrıca ay Düğümlerinin de burç değiştirmesiyle birlikte varacağımız yol misyonumuz vizyonumuzun değişeceği çalışkan, analitik bir o kadar da akışta kalacağımız olanın bütünün hayrına olacağı toplumsal bütünsel herkesin iyiliği adına bir bakış açısına bürüneceğimiz bir zaman. Hafta sonu ise ilişkileri yapılandırmak ya da yeni ilişkilere başlamak için yeni fırsatlar bulabilir. Değerlendirin derim, bu haftanın gündemi çok yoğun, kemerlerinizi bağlayın, sıkı durun.